Cat yedi yüz doksan yedi F. Dünyanın en büyük maden kamyonlarından bir tanesi olan Cat yedi yüz doksan yedi F, bakır, altın, kömür, demir gibi madenleri taşımak için geliştirilmiştir. Dünyanın en gelişmiş kamyonlarından bir tanesi olan yedi yüz doksan yedi F, en zorlu madencilik uygulamalarında maksimum taşıma kapasitesi sunan gelişmiş güç yönetimi olanaklarına sahip olan dört turbo şarjı ve havadan son soğutma özelliğine sahip bir dizel motora sahiptir. Michelin tarafından üretilen dünyanın en büyük lastiklerine sahip olan kamyonun lastiklerinin çapı dört nokta sıfır üç metre iken genişi ise bir buçuk metredir. Toplam maliyeti beş nokta altı milyon dolar olan kamyonun beygir gücü üç bin üç yüz yetmiş iken taşıma kapasitesi ise üç yüz seksen tondur. Üzerindeki yük ile beraber toplam ağırlığı altı yüz yirmi üç tona ulaşan aracın çıktığı en yüksek hız ise saatte altmış yedi nokta altı kilometredir. Belaz yetmiş beş bin yedi yüz on. Dünyanın en büyük harfiyat kamyonu olan Belaz yetmiş beş bin yedi yüz on tıpkı Transformers filminden fırlamış gibi görünüyor. Devasa boyutları ve gücüyle dört yüz elli tondan fazla yükü taşıyabilen bu kamyonun yüksekliği sekiz nokta on altı metre iken uzunluğu ise yirmi metredir. dört bin altı yüz beygir gücü ve üç bin dört yüz otuz dokuz kilowatt kapasiteli iki dizel motorla donatılmış olan Belaz yetmiş beş bin yedi yüz on, sekiz yüz on ton ağırlığında olmasına rağmen saatte altmış dört kilometre hıza ulaşabiliyor. Dünyanın en ağır yük taşıyabilen kamyonu olan Belaz yetmiş beş bin yedi yüz on, geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen rekor denemesinde beş yüz üç tondan fazla yükü taşıyarak bir rekora imza atmıştır. dört yüz elli ton kapasiteli dev damperli kamyon normalin elli ton üzerinde metal bloklarla yüklenmesine rağmen hareket etmeyi başarmıştır. Tek bir tekerleğinin elli ton olduğu bu kamyonun fiyatı ise altı milyon dolara kadar çıkıyor.